Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hayat Bilgisi Öğretimi dersine devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi programın giriş kısmındaydık. Giriş kısmına devam ediyoruz. Arkadaşlar programlar arası bileşenler. Bunlar nedir? Sosyal duygusal öğrenme becerileri, okuryazarlık becerileri, değerler vesaire. Disiplinler arası bir anlayışla hazırlanan, bak lütfen dikkat, öncüllerde gelecektir. Disiplinler arası bir yaklaşımla, bir anlayışla hazırlanmıştır hayat bilgisi öğretim programı, tamam mı? Disiplinler arası bir anlayışla hazırlanan hayat bilgisi dersi öğretim programında sosyal duygusal öğrenme becerilerine lütfen dikkat. Sosyal duygusal öğrenme becerilerine, okur yazarlık becerilerine, değerlere, bütünleşik ve değerlere bütünleşik ve etkin bir şekilde yer verilmiş. Öğrenme ve öğretme uygulamalarında bunların öğretmenler tarafından nasıl uygulanacağına yönelik örnekler sunulmuş. Bunlardan bahsedeceğim. O zaman nelere yer verilmiş arkadaşlar? Sosyal duygusal öğrenme becerileri, okur yazarlık becerileri ve değerler yer alıyor arkadaşlar. Hani şöyle bir soru gelir dediğim gibi 2024 Hayat Bilgisi Dersi öğretim programını inceleyen bir sınıf öğretmeni aşağıdaki bileşenler veya yukarıdaki bileşenlerden, program bileşenlerden hangisine rastlamazlar? Mesela kök değerlere rastlar mı? Rastlamaz. Niye kök değerler kaldırıldı mesela, programda yer almıyor arkadaşlar, tamam mı? Yetkinliklere rastlar mı? Eskiden vardı bunlar 2018'de. Yetkinlikler yer almıyor arkadaşlar. Ama mesela dersteki sosyal duygusal öğrenme becerileri, işte alan becerileri veya okur yazarlık becerileri, işte bunlara arkadaşlar yer veriliyor ama dediklerime yer verilmiyor. Şimdi içerik çerçevesi, öğretmenlerim artık yavaş yavaş öğrenme alanlarına başlayalım. Burası önemli. Hayat bilgisi dersi öğretim programı, ben ve okulum, sağlığım ve güvenliğim, ailem ve toplum, yaşadığım yer ve ülkem, doğa ve çevre, bilim, teknoloji ve sanat olmak üzere 6 öğrenme alanından oluşmaktadır. Şimdi isimlerini bilmeyen isimlerini ben birazdan tablo ile göstereceğim size. Arkadaşlar sizden burada bilmenizi istediğim yer artık hayat bilgisi dersi. Bakınız dikkat, 2018 programında ünitelerle yapılandırılmıştı. Artık ünite falan yok öğretmenim, ne var? Ünite yok arkadaşlar, ne var? Öğrenme alanı var. Lütfen dikkat edelim. Artık hem sosyal bilgiler, önceden tam tersiydi. Sosyal bilgiler de öğrenme alanıydı. Hayat bilgisi üniteydi. Şimdi ikisi de öğrenme alanı, tamam mı? Oradan bir çağrışım yapsın. Hani ikisi de öğrenme alanı şeklinde belki aklınızda kalır. Dikkat! Hayat bilgisi arkadaşlar öğretim programı öğrenme alanlarıyla yapılandırılmıştır. Bize der ki 2024 Hayat Bilgisi dersi öğretim programını inceleyen bir sınıf öğretmeni aşağıdaki bileşenlerden hangisine rastlamaz? A. Ünite, B. Öğrenme alanı. Üniteye rastlamaz. Ünite kaldırıldı arkadaşlar. Ünite yok. Tamam.
Şimdi bunların içeriğine kısaca bir göz atalım, ondan sonra listeye vereceğim. Gerçi farklılaştırmayla değerlendirme kısmına bakıp sonra listeye vereceğim. Ben ve okulum ilk öğrenme alanımız. Arkadaşlar burada ne var? Ben ve okulum adlı öğrenme alanında öğrencilerinin kendilerini tanımaları, arkadaşlık ilişkilerini geliştirmeleri, okula uyum sağlamaları, okulda etkili iletişim kurmaları, bunların kodlamalarını vereceğim sonra. Okulda etkili iletişim kurmaları, sınıfta karar verme süreçlerine katılmaları, zaten okul, sınıf bunlar hep ben ve okulum adı üstünde. Sınıf ve okul ortamında işbirliği yapmaları, okuldaki hak ve sorumluluklarını fark etmeleri amaçlanmaktadır. Sağlığım ve güvenliğim öğrenme alanında öğrencilerin sağlıklı yaşamaya dair temel becerilerini geliştirmeleri, yüz yüze ve çevrimiçi ortamlarda güvenliklerine dikkat etmeleri, trafik kurallarına uymayı yaşam becerisi haline getirmeleri. Ailem ve toplum öğrenme alanında ne var arkadaşlar? Bak, trafik, sağlıkla ilgili şeyler sağlığım ve güvenliğimde. Ailem ve toplum öğrenme alanında arkadaşlar öğrencilerin ailenin önemini yorumlamaları, toplumsal yaşamda ailem ve toplum diyor ya, adı üstünde, hani kodlama yapmayın diye, hani ezberlemeyin diye söylüyorum. Toplumsal yaşamda nezaket ve görgü kurallarına uygun davranışlar sergilemeleri, davranmaları, görev ve sorumluluklarını yerine getirmeleri, birey, aile ve toplum arasındaki ilişkiyi çözümlemeleri amaçlanmaktadır diyor. Yaşadığım yer ve ülkem arkadaşlar. Burada dördüncü öğrenme alanımız. Yaşadığım yer ve ülkemde ne var? Burada arkadaşlar öğrencilerin yaşadıkları yeri tanımaları, tarihi mekan ve doğal güzelliklerin korunmasının önemine ilişkin farkındalık oluşturmaları. Bunların hepsini işleyeceğiz arkadaşlar. Şu an temellendirme yapıyorum. Türk bayrağı ve İstiklal Marşı'nın önemini anlamaları, Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel özelliklerinin farkına varmaları, milli gün ve bayramlar değil, dini gün ve bayramların önemini anlamaları, milli bilinç geliştirmeleri ve manevi değerlere saygı duymaları bekleniyor. Doğa ve çevre 5. öğrenme alanında ne var arkadaşlar? Burada arkadaşlar öğrencilerin doğadaki varlıkların insan yaşamı için önemini fark etmeleri, gök cisimlerini tanımaları, doğadan yararlanarak yönleri belirlemeleri, krokiyi kullanarak arkadaşlar, krokiyi kullanarak bir yerin konumu hakkında bulunduğu yerin konumunu algılamaları, afet bilinci kazanmaları, afetlere yönelik yapılması gerekenleri öğrenmeleri amaçlanmaktadır diyor. Şurada bilim, teknoloji ve sanat. Bunların hepsi bu arada yeni geldi. Hepsini ezbere bileceğiz. Birazdan listesini vereceğim. Şu an temellendirme yapıyoruz. Bilim, teknoloji ve sanat öğrenme alanında ise öğrencilerin fen, teknoloji, mühendislik, sanat ve matematik, STEAM etkinlikleriyle bilim, teknoloji ve sanata ilişkin merak ettiklerini sormaları, bilim insanlarının bilime, sanatçıların sanata katkılarını anlamaları, bilim, teknoloji ve sanatın insan yaşamdaki yerini ve önemini kavramaları amaçlanmaktadır diyor. Geçelim.
Öğretmenim şöyle bir başlık var programda. Öğrenme kanıtları. Bize dersek bak yabancı olmayın. Öğrenme kanıtları ne? Arkadaşlar öğrenme kanıtı şudur. Ben böyle anlattım bak. Öğrenme kanıtı şu. Çocuk öğrendiğini kanıtlayacak. Çocuk öğrendiğini ispat edecek. Çocuk öğrendiğini nasıl kanıtlar arkadaşlar? Çocuk bizim yaptığımız veya işte ortak yaptığımız ölçme ve değerlendirme yaklaşımları işte esas alınarak yapılan öğrenme, ölçme ve değerlendirme faaliyetlerinden, işte sınavlardan diyeyim kısaca. Ölçme ve değerlendirme faaliyetlerinden başarıyla çıkarsa çocuk öğrendiğini kanıtlar. Tekrar soruyorum. Öğrenme kanıtları nedir? Öğretmenim bak böyle bir başlık var, şaşırmayın gördüğünüzde. Öğrenme kanıtları şu. Çocuk öğrendiğini kanıtlayacak. Nasıl kanıtlayacak? Sınavlardan başarılı olarak. Bu. Zaten parantez içinde de vermiş ölçme ve değerlendirme. Başlık bu. Program şimdi burada arkadaşlar programın ölçme ve değerlendirme yaklaşımını inceleyeceğiz. Önemli yerlere söyleyeceğim. Arkanıza yaslanın. Program kapsamında yer alan öğrenme çıktılarına, öğrenme çıktısı nedir onu da açıklayacağım. Yeni geldi. Öğrenme çıktılarına ve öğrencilerin gelişim özelliklerine uygun olarak ölçme ve değerlendirme uygulamalarına sürece dayalı öğrenme eksikliklerini tespiti ve telafi edilmesini temel alan bir yaklaşım benimsenmiştir. Bak, ölçme ve değerlendirme uygulamalarında sürece dayalı, sınavda bize sonuca deyip çeldirecek, sürece dayalı ama gerçeği budur. Öğrenme eksikliklerinin tespiti ve telafi edilmesini temel alan bir yaklaşım benimseniyor. Öğrencilerin aktif olarak süreçte yer aldığı, öğrencileri öğrenmeye motive edecek, öğrenme kuram ve yaklaşımlarıyla uyumlu, zamana, öğrencilerin gelişim özelliklerine, konu içeriğine göre değişkenlik gösterebilen ölçme ve değerlendirme yöntemleri tercih edilmiştir. Ölçme ve değerlendirme uygulamaları tüm süreç boyunca yapılmalı. Sürece dayalı yapacağız. Tüm süreç boyunca yapılmalı ve ölçme sonuçları tek başına değil, izlenen süreçle birlikte bütünlük içerisinde değerlendirilmeli. Yani daha çok arkadaşlar biz şunu görüyoruz. Yapılandırmacılığa dayalı artık modern yaklaşım, modern ölçme değerlendirme yaklaşımları iyice bize burada belirtiliyor. İyice belirtiliyor dediğim yer birkaç yerde aynı ifade geçiyor. O yüzden yani sürekli bundan bahsetmiş. Ölçme ve değerlendirme uygulamalarında öğrencilerin bireysel farklılıkları göz önünde bulundurulmalıdır. Tamam. Ölçme ve değerlendirme etkinlikleri yalnızca bilişsel alanın değil, duygusal alanı da kapsayacak şekilde oluşturulmalıdır. Tamam, hem bilişsel hem duygusal alanla ilgili değerlendirme yaklaşımı yapabiliriz diyor. İlgi, tutum, değer gibi duygusal özellikler, bilişsel özellikler gibi zamana göre değişim göstermektedir. Bu nedenle bak, ilgi, tutum, değer gibi özellikler zamanla değişiklik gösterir diyor. Çocuk bir dersi, bir konuyu severken sonra sevmeyebilir diyor. Bu nedenle söz konusu niteliklerin ölçülmesinde izlemeye dayalı bir tutum belirlenmelidir. Esas almalıdır diyor arkadaşlar. Yani bir kere yaptım bitti yok, sürece dayandır diyor burada da. Programda yer alan ölçme ve değerlendirme etkinliklerinde sürece dayalı, öğrencinin aktif olduğu ve beceri gelişimlerini temel alan bir yaklaşım Benimsenmiştir. Önemli olabilir. Dikkat. Bize dediğim gibi sınavda sonuca dayalı diyecek. Veya süreç ve sonuca dayalı diyecek. Bu daha önce çıkmıştı arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Öğrenciyi aktif kılacağız. Bu da önemli. Öğrenme alanları içinde süreç değerlendirme amacıyla kullanılan ölçme ve değerlendirmeler çeşitlilik göstermektedir. Çok çeşitli değerlendirmeler, ölçme yöntemleri kullanın diyor yani bize. Temel beceri ve öğrenme çıktılarının değerlendirmesi için boşluk doldurmalı, eşleştirmeli, kısa cevaplı ve doğru yanlış maddelerinden oluşan çalışma yaprakları önerilmiştir. Daha üst düzeyde düşünme becerilerinin değerlendirilmesinde. Bunları ezbere bilmeyin, sadece temellendirme yapıyoruz. Portfolyo, e-portfolyo, sınıf içi performans ve proje görevleriyle bu görevler kapsamında oluşturulan ürünlerin değerlendirilmesi amacıyla bütüncül dereceli puanlama anahtarının kullanılması uygun görülmüştür diyor arkadaşlar. Özellikle psikososyal ve fiziksel gelişime yönelik öğrenme çıktıları için gözlem, gözlem formu, anekdot kaydı, kontrol listesi, tutum ölçeği gibi hep bu tür yaklaşımlar arkadaşlar, bu tür yöntemleri kullanın diyor, tamam mı bize? Hani ben bunun için buraya koydum. Normalde silecektim burayı. İşte portfolyo, kontrol listesi, bütüncül değerlendirme anahtarı, işte bunların hepsi arkadaşlar, projeleri falan var. Bunları kullanın diyor bize genellikle. Bunu ne demiştik? Gözlem formu, anekdot kaydı, kontrol listesi gibi, tutum ölçekleri gibi araçların kullanılması tercih edilmiştir. Bununla birlikte üst düzey öğrenme çıktıları için tanımlayıcı dallanmış ağaç, TDA, bunları fen öğretiminde anlattım. Yapılandırılmış grid, kelime ilişkilendirme testi, öğrenme galerisi gibi teknikler önerilmiştir diyor arkadaşlar. Tamam. Geçelim geçelim. Buraları çok uzatmaya gerek yok. Yani bunlar kullanılmış. Ben zaten burayı belirtmek için bu metni aldım arkadaşlar. Bunlar kullanılmıştır. Öz akran ve grup değerlendirme formları yine kullanılması. Çünkü öğrenci bize şey diyor. Öğrenciyi sürece dahil edin diyor. Bunu nasıl dahil edeceğiz? İşte öz değerlendirme ve akran değerlendirme formları kullanarak arkadaşlar sürece dahil edeceğiz. Bunlar da haberiniz olsun. Arkadaşlar programda bir de farklılaştırma başlığı var. Öğretmenim farklılaştırma başlığı nedir? Arkadaşlar farklılaştırma öğrenme çıktılarından sonra, öğrenme çıktılarını işte eski ismini kazanım gibi düşünebilirsiniz. Öğrenme çıktılarını birazdan açıklayacağım. Öğrendikten yani süreci, dersi, konuyu anlattıktan sonra bir başlığımız var. Bu nedir? İki alt başlıktan oluşacak. Şimdi açıklıyorum. Hayat Bilgisi Öğretim Programı'nda farklılaştırma bölümü her öğrencinin kendine özgü yetenek, ilgi ve öğrenme stillerini tanıyarak kapsayıcı bir eğitim ortamı oluşturmak amacıyla hazırlanmıştır. Burada herkese göre farklı şeyler göstereceğiz. Burada öğrencilerin bireysel farklılıkları ile esnek gruplandırma, sürekli değerlendirme ve uyarlama yaklaşımları ön plana çıkmıştır. Geçin. Program okul içi ve okul dışı uygulamalarda öğrencilerin bilişsel, psikososyal ve fiziksel gelişmeleri dikkate alınarak yapılandırılmıştır. Bu nedenle program uygulanırken özel gereksinimli ve akranlarına göre farklı özellikleri olan öğrenciler için gereken esneklik gösterilmeli. İşte bizim için önemli yerler burası. Öğrencilerin ilgi, istek ve ihtiyaçları doğrultusunda öğretmenler tarafından etkinlikler hazırlanmalı. Arkadaşlar Şunu söyleyeyim, bilmeniz gereken yer farklılaştırma diye bir başlık var, bir bölüm var. Farklılaştırma başlığının da iki tane alt başlığı var. Bunlar öğretmenin birincisi zenginleştirme, ikincisi destekleme. Arkadaşlar ben özet geçeceğim. Ya da şuraya okuyayım sonra özetini vereyim. Arkadaşlar ben söyleyeyim. Zenginleştirme dediğimizse arkadaşlarından, akranlarından önde olan bilgi bakımından, işte tutum, beceri bakımından, yani konuyu öğrenme bakımından gibi düşünebilirsiniz. Akranlarından nispeten önde olan öğrencileri daha ileri taşıyacak etkinlikler biz hazırlayıp veriyoruz zenginleştirme kapsamında. Destekleme kapsamındaysa akranlarından nispeten geri kalan, daha çok tekrara, daha çok etkinliğe ihtiyaç duyan, akranlarından biraz daha geri kalan öğrencileri akranlarına yetiştirmek için şöyle ben böyle kodlamıştım. Hafif hafif arkasından destekliyoruz şeklinde kodlamasını yapın ki aklınızdan çıkmasın. Şimdi içeriğine bakıp tekrar özeti geçeceğim. Zenginleştirme şudur arkadaşlar. Akranlarına göre ileri düzeyde olan öğrencilerin, ileri düzey derse zenginleştirme. İleri düzeyde olan öğrencilerin potansiyellerini en üst düzeye çıkarabilmek için öğretmene yönelik önerilerin bulunduğu kısımdır. Yani bu ileride olan öğrencileri, akranlarına göre ileride olan öğrencilere etkinlik önerileri sunuyor burada. Programda zenginleştirme kapsamında mevcut öğrenme ve öğretme uygulamaları üzerinde içerik öğrenme, öğretme süreci, işte ölçme ve değerlendirme açısından daha üst düzey etkinlikleri gerektiren bir yapı kurgulanmıştır diyor işte. Benim bahsettiğim şey. Destekleme nedir? Ne dedim? Geri olanları ufak ufak destekleyeceğiz. Destekleme de arkadaşlar öğrenme öğretme uygulamalarında zorluk yaşayan öğrencilere gerekli ek ve zaman desteğinin verilebilmesi için önerilerin bulunduğu kısımdır. Programda destekleme kapsamında mevcut öğrenme öğretme uygulamalarına göre sadeleştirilmiş bir içerik belirlenmiştir. Niye? Biraz da geri olan öğrenciler için sadeleştirilmiş bir içerik belirlenmiştir. Konulara yönelik ek kaynaklara ve açıklamalara yer verilmiştir. Öğrencilerin bireysel olarak yapabilecekleri basit düzeyde etkinliklerin yanına öğretmenin ve akranlarıyla gerçekleştirebilecekleri orta düzey etkinlikler tasarlanmıştır arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Zenginleştirme nedir? Akranlarından ileride olan öğrencileri potansiyellerini ortaya çıkarmak için, onlara daha üst düzeye taşıyabilmek için etkinlikler sunulan, etkinlik önerileri sunulan kısımdır. Destekleme kısmı nedir arkadaşlar? Destekleme kısmında akranlarından nispeten geride olan, daha çok tekrara, daha çok etkinliğe ihtiyaç duyan öğrencileri akranlarına şöyle şöyle destekleyerek yetiştirmek için arkadaşlar ne yapıyoruz? Destekleme kısmındaki önerilere biz uyabiliriz kıymetli öğretmenlerim. Böyle bir başlık da varmış, haberiniz olsun.
Evet, gelelim öğrenme alanlarına. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Artık hayat bilgisi öğretim programı öğrenme alanlarıyla yapılandırılmıştır. Ve 6 tane bizim öğrenme alanımız vardır. Bunların ismini, bunların sırasını ezbere bileceksiniz. Öğretmenim bunların ismini ve sırasını ezbere bileceksiniz. Lütfen dikkat. Şurası. Renk değiştirelim. Biraz daha yukarı kaydırayım. Arkadaşlar 1. sınıf, 2. sınıf ve 3. sınıfta hayat bilgisi dersi yer alır. Ve öğretmenin bütün 3 sınıf düzeyinde de öğrenme alanlarının sıralaması ve isimleri aynıdır. Bu yüzden bunları bilmeniz bütün 3 sınıfı da bileceğiniz anlamına gelir. Bunların birincisi ben ve okulum. 2. Sağlığım ve güvenim. Normalde ben buralarda kodlama verirdim de arkadaşlar. Henüz kodlamayı bulamadım. Bulursam bir yerlerde paylaşırım. Bunun kodlamasını da bulacağım. Ben ve okulum. Çünkü diğer bütün derslerde kodlamaları vermiştik arkadaşlar. Yani bunu da bulacağım, az kaldı. Ben ve okulum. Bunları ezbere bileceksiniz. Geyik yapmayın. Ben ve okulum. Sağlığım ve güvenliğim. Ailem ve toplum. Yaşadığım yer ve ülkem. Doğa ve çevre, bilim, teknoloji ve sanat. Birlikte benimle beraber sayın arkadaşlar. Hatta imkanınız varsa bunu böyle yazın, tablolaştırın, karşı duvarınıza asın. Ben ve okulum. Hani bütün dersler için bunu böyle yapın bu arada. Bütün derslerin işte öğrenme alanlarımı, ünitelerimi, temalarımı hangisi varsa hepsini çıkarın. Tablolaştırın arkadaşlar. Çalıştığınız masanın karşısına asın. Lütfen dikkat. Öğrenme alanlarını benimle beraber sayın. Ben ve okulum, sağlığım ve güvenliğim, ailem ve toplum, yaşadığım yer ve ülkem, doğa ve çevre, bilim, teknoloji ve sanat. Bir daha. Ben ve okulum, sağlığım ve güvenliğim, ailem ve toplum, yaşadığım yer ve ülkem, doğa ve çevre, bilim, teknoloji ve sanat. Lütfen dikkat edelim kıymetli arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim, bilmeniz gerekiyor. Hayat bilgisi dersi ilkokul kademesinde ilk 3 sınıf düzeyinde yer alır. Yani hayat bilgisi dersi 1, 2, 3'te yer alıyor arkadaşlar. 4'te yok. Bunu da bilseniz iyi olur. Arkadaşlar şimdi öğrenme çıktısı nedir? Arkadaşlar eskiden çalışan arkadaşlarımız varsa önceden kazanım vardı. 2018-2013 programlarında kazanım vardı. Artık kazanımlar yok. Kazanımlar artık yok. Bize dersek 2024 programlarında aşağıdaki bileşenlerden hangisine rastlanmaz? Kazanım yok. Ne var? Öğrenme çıktısı var. Söyle. Öğrenme çıktısı var. Öğrenme çıktısı nedir arkadaşlar? Öğrencilerden öğrenme süreci sonunda edinmesi beklenen bilgi, beceri ve tutumlardır. Basit. Aynı mantık zaten. Öğrencilerden süreç sonunda edinmelerini beklediğimiz bilgi, beceri ve tutuma biz öğrenme çıktısı diyoruz. Birazdan inceleyeceğim. Arkadaşlar öğrenme çıktısı örneği koydum buraya. Bakın şöyle biraz daha büyütebileyim.
Okuldaki hak ve sorumluluklarına uygun davranabilme. Arkadaşlar bu arada kazanımlarda eski programda şöyle yapar eder şeklindeydi. Artık öğrenme çıktılarında davranabilme, yapabilme, edebilme, düşünebilme şeklinde köklerimiz var. Haberiniz olsun. Görünce şaşırmayın yani. Okuldaki bir öğrenme çıktısı örneği bu. Okuldaki hak ve sorumluluklarına uygun davranabilme. Arkadaşlar şu baştaki kodlama nedir? Bunu bilen var mı? HB.3.1. Öğretmenim rastgele klavyeye mi bastın? Hayır arkadaşlar, burası bizim öğrenme çıktımızın kodu. Bakınız. HB yazıyor ya, bu HB ne olabilir sizce? Arkadaşlar bu HB hayat bilgisi dersi demek. HB arkadaşlar. Bu HB'ye biz dersin kodu diyoruz. Dersin kodu. Mesela sosyal bilgiler SB, işte din kültürü işte DKAP şeklinde çıkıyor. Ya da işte matematik M olur arkadaşlar. İşte fen bilimleri mesela FB şeklinde, tamam mı? Baş harfleri alınıyor gibi düşünebilirsiniz. HB arkadaşlar dersin kodu. Hayat bilgisi dersi. Öğretmenim şuradaki 3 ne? Arkadaşlar buradaki 3 sınıf düzeyini yer alıyor. Buradaki 3, bir saniye şöyle silelim. Buradaki 3, şunu küçültemiyoruz mu ya? Hah, daha iyi oldu. Buradaki 3 arkadaşlar sınıf düzeyi. Buradaki 3 sınıf düzeyi. Sınıf düzeyi kıymetli arkadaşlar. O zaman bu öğrenme çıktısı hangi sınıfta yer alıyormuş? 3. sınıfta yer alıyormuş. Bu sınıf düzeyini yer alır. Bu sınıf düzeyini gösterir. Sınıf düzeyinin yanındaki, hayat bilgisi dersi için konuşuyorum. Sınıf düzeyinin yanındaki bir ne arkadaşlar? Bu bir ise arkadaşlar hayat bilgisi dersi öğretim programı nelerle yapılandırılmıştı? Öğrenme alanlarıyla. Bu da öğrenme alanı numarası o zaman. Öğrenme. Bunu bilmeniz lazım. Öğrenme. Daha önce fen öğretimi kısmında bu şekilde sorular, kazanımlar verip sorusunu soruyordu. Bu yüzden bunları bilmeniz lazım bütün dersler için. Öğrenme alanı numarası. Peki arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu öğrenme çıktısı o zaman hangi öğrenme alanında yer alıyor? Birinci öğrenme alanında yer alıyor. Birinci neydi? Ben ve okulum. Bak birinci öğrenme alanı neydi? Ben ve okulum. Demek ki ben ve okulum öğrenme alanında yer alan bir öğrenme çıktısıymış. En sondaki iki ne öğretmenim? Bu da bizim öğrenme çıktımızın numarası. Demek ki bu öğrenme çıktısı kaçıncı sıradaymış? İkinci sıradaki öğrenme çıktısıymış. Öğrenme, öğrenme. Bunları ezbere biliyorsunuz. Çıktısı numarası arkadaşlar. Numarası. Bu arada her ders için değişir arkadaşlar. Her dersi ayrı ayrı bilmeniz gerekiyor. Yani temel mantık aynı. Şurası dersin kodu olur. Şu yandaki her zaman birinci sınıf düzeyi olur ama şu sondaki iki tane rakam her sınıf için, her ders için farklı olur arkadaşlar. Şimdi birlikte tekrar edelim. HB neydi arkadaşlar? Dersin koduydu. Hayat bilgisi dersi olduğunu bize gösteriyordu. Yanındaki 3 neydi? Hemen yanındaki 3 sınıf düzeyiydi. Demek ki bu öğrenme çıktısı hangi sınıf düzeyinde yer alıyormuş? 3. sınıf düzeyinde yer alıyormuş. Bak 3 yazıyor burada. 3. sınıf düzeyinde yer alıyormuş. Yanındaki 1 ne 3'ün yanındaki arkadaşlar? Bu da öğrenme alanı numarasıymış. Demek ki bu öğrenme çıktısı hangi öğrenme alanında yer alıyor? Birinci öğrenme alanı. Yani ben ve okulum öğrenme alanında yer alan bir öğrenme çıktısıymış.
En sondaki 2 ne arkadaşlar? En sondaki 2 de öğrenme çıktımızın numarasıymış. Yani öğrenme çıktımız kaçıncı öğrenme çıktısı? İkinci. Mesela burada 1 olsa birinci öğrenme çıktısı derdim. Tamam mı? Şuradan bir daha yapalım arkadaşlar. Hatta gerek yok. Buradan SS'ini alabilirsiniz kıymetli öğretmenlerim. Bunu bilmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Her ders için ayrı ayrı bilmeniz gerekiyor. Anlattığım derslerde zaten söyledim. Şimdi kıymetli öğretmenlerim, bir sonraki videomuzda ne yapacağız? Arkadaşlar bir sonraki videomuzda biz öğrenme alanlarının içeriğine bu şekilde bakacağız ve ne yapacağız arkadaşlar? Öğrenme çıktılarımızı teker teker inceleyeceğiz kıymetli öğretmenlerim. Şimdilik burada kalalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kaydı kapatıyorum arkadaşlar.